Benim abucum çok çıktı. Biraz abucu yiyeyim. Orada abucu yok. Aa, burayı şekilli kim koydu? Alıp bunu gizlice yiyeyim. Odamı saklayıp yiyeceğim. Ben şuraya gireyim. Ben şuraya gireceğim.
Ben buraya şekerlerimi koymuştum. Aa, şekerlerim nerede? Kesin Hazal almıştır ya. Ben bir sorayım Hazal'a. Hazal. Şekerlerim nerede gördün mü? Sen burada ne yapıyorsun?
Yiyemiyorum.
Sen şekerlerimi aldın değil mi?
Ya anladım.
Çabuk şekerlerimi ver. Sen burada saklanmazsın normalde. Nerede şekerlerim? Ver çabuk şekerlerimi ver.
Allah.
Şekerlerimi neden aldın Hazal?
Allah.
Hala da şeker yiyorsun. 2 gün boyunca artık şeker yemek yok sana. Hayır. Şekerler yok sana. Ben de şekerlerimi saklayayım bari Hazal görmeden. Bu sefer alamaz. Şuraya koyayım. Buraya aklı gelmez almaz.